Geleceğin teknolojisi ve teknolojideki en son gelişmelerin yer aldığı yepyeni bir gelecek teknolojiyle yine karşınızdayız. Programımızda önce gelişen teknoloji ile evcil hayvanlarımızı açlıktan nasıl koruyacağımızı öğreneceğiz. Ardından alternatif enerji kaynaklarının hayatımızı nasıl kolaylaştırdığını öğreneceğiz. Daha sonra her hafta olduğu gibi geleceğin mesleği yine sizlerle. Ayrıca iş hayatında markalaşmak neden bu kadar önemli ona göz atacağız. Ve son olarak sosyal medyada yerli malı yepyeni bir platform ile tanışacağız. Anneciğim gelemiyorum. Biliyorsun evde kuş var. Amcacığım bu sene de tatile çıkamıyorum. Köpeğe bakacak birilerini bulamadım. Gibi sıkıntılarınız varsa bu sorunların son bulmasını neden istemiyorsunuz?
İleride istediğimiz tamamıyla evcil hayvanları olan insanların gönül rahatlığıyla memleketlerine gitmeleri, tatile çıkmaları ve iş hayatına devam etmeleri. Akıllarında hiçbir soru işareti kalmadan biz onların evcil hayvanlarına bakacak şekilde tasarlanmış bir makine yapmak istiyoruz. Otomatik evcil hayvan besleme makinesi. Gördüğünüz gibi hayvanların beslenmesine yönelik olarak tasarlanmış bir makine. Tamamen ihtiyaca yönelik böyle bir makine tasarlama gereği duyduk. Çünkü insanlar tatile gittiklerinde ya da yoğun iş temposunda çalıştıkları zaman hobi tarzında bakabildikleri hayvanlarla fazla ilgilenememekte. Dolayısıyla bunları beslenmedeki sorunları engellemek için biz bu makineye ihtiyaç duyduk.
Mesela biz bir yere gittiğimiz zaman yemi fazla koyuyoruz hayvanlara. Hayvanlar işte yemi zayi ediyor, döküyor, pisliyor. Hijyenik olmuyor, hastalık oluyor kuşlarda. Hayvanın sağlıklı olması için yemi biz sabah saat 9 sıraları veririz. Bir de akşam saatleri veririz. Ki fazla yem verdiğin zaman hayvan sağlıksız olur. Ama saatli yem verirsen hayvan daha sağlıklı olur yani.
20 kilogram yemi kümes ortamında biz bıraktığımız zaman hayvanlara ve bir aylığına tatile gittiğimiz zaman hayvanlar bunu kontrolsüz bir şekilde tüketiyorlar ve yemi ziyan etme, yemi pisletme, hijyenik olarak kirletme imkanları oluyor ve sonrasında yemi çabuk tükettikleri için ilk birkaç günden sonraki günlerde aç kalma riskiyle karşı karşıya kalıyorlar. Dolayısıyla biz bunun önüne geçiyoruz. Hem hijyenik hem gramajında ve kontrollü saatinde, zamanında düzenli bir şekilde yem verme imkanı sağlıyoruz.
Düzgün ve sağlıklı beslenme açısından önemli bir makine. Çünkü hayvanlar içgüdüleriyle <laughs> yemlendiği için Belli zamanı kendileri belirleyemiyor. Örnek şunların içinden istediklerini seçip yiyebiliyorlar. Geri kalanları ziyan olabiliyor. Burada az ve doğru oranda verdiği zaman hem onlar sağlıklı besleniyor. Yani sabah ve akşam genellikle besleme süreleri olduğu için daha mantıklı olur hayvanlar açısından.
Kanatlı kümes hayvanların yaşadığı ortamlar nispeten karanlık ortamlar. Biz bu karanlık ortamlarda hayvanları nasıl rahat ettirebiliriz diye düşündük. Dolayısıyla makinemize ışıklandırma sistemi koyduk. Bu ışıklandırma sistemini koyduktan sonra da şuna dikkat ettik. Gördüğünüz gibi kümes ortamında hayvanların bir kısmı gezinirken diğer kısmı yumurtalarına, hatta yavrularına bakabiliyor. Yumurtalarına yatabiliyor, yavrularına bakabiliyor. Şimdi biz yem yeme ortamında bunu makineyi çalıştırdığımız zaman ışıkları yandığında hayvanlar yumurtalarından kalkıp yem yemeye gelebilirler. Dolayısıyla ışıklar bir anda sönerse yumurtalarına gidecek veya yavrularına bakacak hayvanlar karanlıkta kalabilir. Yuvalarını bulamayabilirler. Bunun önüne geçmek için biz iki farklı aydınlatma kurduk sistemimize. Bir tanesi alt kısmı aydınlatıyor. Yani hayvanların yem yediği kısmı. Diğeri ise gövdeyi aydınlatıyor. Yani çevresini aydınlatıyor. Biz alttaki aydınlatmaların süresini biraz daha kısa tutuyoruz. Çünkü yem yeme işlemi bittikten sonra ilk önce alttaki aydınlatmalar sönüyor. Çünkü hayvan artık yem yeme bittiğini algılayacak. Yavaş yavaş çevresini aydınlatan ışıklar sayesinde yuvalarına, yumurtalarına, yavrularına bakmaya gidebilecekler.
Siz unutabiliyorsunuz insan olarak ama bu makine unutmayacak. Şu saatte ben yem verilmesini istiyorum ve hayvanın beslensin dediğiniz zaman bu makine onu yapacak.
Bu makineye siz tatile gittiğinizde üzerindeki çalar saat vasıtasıyla kurduğunuz saatte yem verme işlemini yerine getiriyor. Ayrıca cep telefonuyla bunu kontrol etme imkanınız da var. Sisteme kamera ilave edip yem verme işlemini internet üzerinden hayvanlarınızın beslendiğini de görebilirsiniz bu şekilde. Evet, biz şu an bir tatile çıktık diyelim. Makinemizi nasıl kontrol edeceğiz? Onu görelim. Ben cep telefonu üzerinden evcil hayvan besleme makinemi kontrol edebiliyorum. Onunla ilgili sadece ona bir çağrı atmam yeterli. Çağrı attım ve uyarı sesiyle birlikte makine yem verme işlemini yerine getirmeye başlayacaktır. Şu an içindeki sistem çalıştı, aydınlatmalar yandı ve yem dökme işlemini yerine getiriyor. Bu yem miktarı bizim ayarladığımız kadarıyla, yani yaklaşık olarak şu an orada 200 gram yem vardır. Her seferinde bu 200 gram yemi verecek şekilde makine tasarlanmış.